Herkese merhaba, Mustafa Aksoy ben. Bu videoda size lazer cerrahisi türleri hakkında bilgi vermek istiyorum. Hastalarımızın da bildiği üzere üç tür lazer yöntemi var. Birincisi ilk jenerasyon, seksenli yıllardan beri yapılan ve no touch ismiyle bilinen P R K cerrahisi. P R K cerrahisinde biz yüzeye lazer tedavisi uyguluyoruz. Yüzeye uyguladığımız tedavi olması nedeniyle diğer lazer türlerinden iyileşme süresi biraz daha geç olabilmekte. İkinci tür lazer cerrahi yöntemi ikinci jenerasyon olarak adlandırılan LASIK, yani flepsel cerrahi olup bir kapakçık kaldırıp arayüze lazer uygulayıp o kapakçığı tekrar örttüğümüz için bu tür cerrahide ertesi gün normal hayata dönmek mümkün olabiliyor. Üçüncü jenerasyon türü ise iki bin on ikili yıllardan itibaren günümüze gelen ve SMILE tekniği olarak bilinen ve küçük bir insizyondan lentikül çıkarımı cerrahisi olduğu için yüzeyel sinirlere çok daha az harabiyet verdiği için göz kuruluğunun daha az hissedildiği ve LASIK'teki gibi de ertesi gün normal hayata döndüğümüz bir cerrahi türü olarak değerlendirebilmekteyiz. Sizin de gözünüzde miyop, astigmat, hipermetrop gibi kırma kusurları var ve lazer tedavisi olmayı düşünüyorsanız refraktif cerrahi ile ilgilenen göz doktoruna başvurmanızı öneririz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sağlıklı kalın.